Selam, ben Rush. Yaşım 14 ve burası benim yeni evim. Çok büyük, değil mi? Sanki bu normal bir ev değilmiş gibi. Benim hikayem yeni evimizde gizli bir geçit bulmamla ilgili. Ve orada ne bulduğumu anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ben küçükken şehir merkezinde küçük bir dairede yaşıyorduk. Bana, anneme ve babama yetecek kadar yer vardı ama sonra kız kardeşim, sonra da erkek kardeşim geldi. Annem bir üniversitede yeni bir işe girdiğini ve çok daha büyük bir eve taşınacağımı söylediğinde oldukça heyecanlanmıştım. Bu harikaydı. Ama bunun aynı zamanda okul değiştireceğim anlamına geldiğini fark ettiğimde o kadar da harika değildi. Ama kendi odam olacaktı ve yeni arkadaşlar edinecektim. Bunu bir macera olarak görmeyi denedim. Tüm eşyalarımızı bir nakliye aracına doldurup buraya geldik. Evi ilk defa gördüğümde kız kardeşim çok korktu ve gözyaşlarına boğuldu. Annem dedi ki bir sorun mu var? İçinde oynayabileceğiniz harika bir bahçesi olan kocaman bir ev. Kız kardeşim karanlık dedi. Erkek kardeşim üzerimize düşecek ve bizi ezecek gibi görünüyor. Ben de anne okulda yeni olmak zaten yeterince zorken bir de tuhaf ve ürkütücü bir evde yaşayan çocuk olmak daha zor olacak dedim. Babam bizi neşelendirmeye çalıştı ve hadi güzel gözükmesi için sadece biraz çalışma gerekiyor dedi. Tam o sırada yan tarafımızdaki evden bir top geldi ve Tim ve Eddie ile böyle tanıştı. Tim bizim yan komşumuz. Geldi ve topumuzu geri alabilir miyiz dedi. Ben de tabii selam ben Rush taşınıyorum dedim. Arkadaşı Eddie dedi ki evet çok cesurca. Ve ikisi de benim bilmediğim bir şey biliyorlarmış gibi güldüler. Keşke yanımda beni destekleyecek eski arkadaşlarım olsaydı. Tim, Eddie bir şey söyleme kendisi öğrenebilir dedi. Ama bu tuhaf ev hakkında söylentiler olduğunu zaten tahmin ediyordum. Ben de hadi dökül bakalım evimde ne oldu dedim onlara. Tim eskiden orada bir sihirbazın yaşadığını ve garip büyüler yaptığını anlatarak beni korkutmaya çalıştı. Sihirbazın evde öldüğünü ama cesedinin hiç bulunmadığını söyledi. Eddie de Tim cesedi hiç bulunmadıysa öldüğünü nereden biliyorlar diye sordu. Eddie bunun yerine evde bir grup rahibenin yaşamış olduğunu ısrar etti. Ama bir gün hepsi kocaman kara kargalara dönüşmüş ve uçup gitmişler. Tam o sırada Tim'in annesi geldi. Tim ve Eddie'yi azarladı. Çocuklar, yeni komşuya saçma hikayelerinizi anlatmayın. Rahibeler Kanada'ya taşındı ve o sihirbaz da Fransa'nın güneyine çekildi. Evse sadece üniversitedeki öğrenciler tarafından kiralandı. Tim ve Eddie, evet aslında tam olarak kimse senin tuhaf evine gelmek istemeyecek diyorlardı. Ben de tuhaf evi olan çocuk olarak tanınmak istemiyordum. Ben de onlara dedim ki öyle mi? Yazık, İçerideki tüm harika şeyleri görme fırsatını kaçıracaksınız. Tabii içeri girmeye korkmuyorsanız dedim. Tim hiçbir şeyden korkmadığını söyledi. Ben de tamam korkmuyorsan içeri gelsene dedim.
Ev garip kokuyordu, ürkütücüydü ve tüm ışıklar tam olarak çalışmıyordu. Kısaca anlatmak gerekirse dışından olduğu kadar içinden de korkutucuydu. Beraber bazı eski eşyalara baktık. Bir sürü oyun kartları ve Muhteşem Maximo'nun bir gösterisi için posterler bulduk. Yani evimde bir sihirbaz yaşıyordu ama tuhaf büyüler yapan bir sihirbaz değil. Sihir gösterileri yapan biri. Ezik, dedi Tim. Çok sinirlenmiştim. Tim ve Eddie'nin benim ve evimin havalı olduğunu düşünmeleri için bir şey istedim. Hayaletler. Evet. İşte bu Tim ve Eddie'yi etkilerdi. Onlara hayalet olduğunu söyledim. Ama bunun sadece evi keşfeden kardeşim ve kız kardeşim olduğunu fark ettim. Ama biraz sonra yan odadan garip bir inleme sesi geldi. Oo. Ve sonra tekrardan oldu. Oo. Ve Tim'e kapıyı açacağımı söylediğimde tamamen çıldırdı. Eddie lütfen kapıyı açma diye çığlık atıyordu. Ama ben hayaletlere pek inanan biri değildim. Eddie yine rahibeler bizi kargaya dönüştürecekler diye bağırıyordu. Aynı ses tekrarlandı. Oo. Ben sadece omuz silktim ve baba yeter artık çok yapmacıksın dedim. Babam pelerini çıkardı ve bize bakıp güldü. Eğer isterseniz biraz turta olduğunu söylemeye geldim dedi. Eddie ve Tim bu çok saçma biz gidiyoruz dedi. Yeni arkadaşlarımı etkilemek için ilk şansımdı ve şimdi ise evimin saçma olduğunu ve ailemin de yapmacık olduğunu düşünüyorlardı. Böylece Tim ve Eddie gittiler. Sonra işe yaramaz eşyalarla ve tozla dolu odalar bulduk. Eddie bana dostum senin evinden nasıl çıkacağız dedi. Bu kadar aptal olduğumu bilmiyordum. Kendi evimde kaybolmuştum. Eski kitaplarla dolu karanlık bir oda bulduk. Eddie, kitaplar, havalı adamım, gerçekten havalı dedi. Ben de her neyse dedim. O esnada kitaplığa yaslandım. Sonra hiçbir uyarı olmadan kitaplık açıldı. Eddie ve Tim şaşırmışlardı. Evimde tam olarak bir çeşit gizli bir geçit vardı. İçeri girme konusunda pek emin değildim ama sonunda yeni arkadaşlarımı etkileyecek bir şeyim vardı. Bu yüzden geri adım atmayacaktım. İçerisi kapkaranlıktı. Ben öne geçtim ama Eddie ve Tim çok geride değillerdi. O kadar aşağıya indik ki sanırım evin altına inmiş olmalıydık. Karanlık bir koridora geldik. Tim yüzlerce yıl önce bu bölgede kaçakçıların yaşadığını ve belki de buranın eski bir kaçakçılık tüneli olduğunu söyledi. Eddie enerji santrali için tüneller kazıldığını ve bunların kullanılmadığını bildiğini söyledi. Tartışmaya başladılar. Ama ben hey hey burada bizimle birlikte biri var diyordum. Tim ve Eddie güldüler. Yine babam olduğunu sandılar ama sonra tekrardan yaklaştılar. Tünelde bizlerden hariç 3 kişi daha vardı.
Ben bir adım öne çıktım ve sonrasında koridordaki kişi de bir adım öne çıktı. Bir adım geri attım, bir adım geri çekildi. Bir insanın karanlıkta yaşamak istemesine neyin sebep olabileceğini düşündüm. Belki de bir insan değildi. Belki de o bir çeşit canavardı. Daha iyi görebilmek için fenerimi kaldırdım ve kendi yüzümü gördüm. Gizli geçitte kimse yoktu. O sadece ve sadece bir aynaydı. Hey çocuklar, çocuklar, sorun yok dedim. Tim yakından bakmak için aynanın arkasına geçti. Bu bir çeşit sihirbazlık numarasıydı. Ama Eddie ve Tim sonunda benim de onlar kadar korkmuş olmamdan dolayı mutluydular. O anda Tim'in annesinin sesini duyduk. Turtasının kokusunu aldık. Arkadaşlar dedim. Tünel mutfağa çıkıyor olmalı. Buradan hemen çıkabilirsiniz dedim. Ve beni şaşırtarak Eddie, hadi biraz turta yiyelim. Açlıktan ölüyorum dedi. Tim de evet, sonra da evin geri kalanını keşfedebiliriz dedi. Hala biraz turta olabileceğini umarak acele ettik ve sonra tünelde bir şey gördüm. Onlara bekleyin durun dedim. Bu bir insan iskeletiydi. Eddie ve Tim, Sihirbaz Maximo. Ve ben de "Aaaa!" Ve bunu duymak için Tim'in annesinin süpersonik kulaklarına sahip olmanıza gerek yoktu. Babam bize seslendi. Sorun ne? Yaralandınız mı? Ben de ona yeni evimizde bir ceset var. Buradan bir an önce gitmeliyiz dedim. Bekle dedi babam. Bu bahsettiğin kemiğe benzemiyor. Timse tıp öğrencileri ve onların Cadılar Bayramı şakaları dedi. Evet dedi Eddie. Geçen yıl evin dışına bir çukur kazmışlardı. Herkes içine düşmüştü. Aynen dedi Tim. Ondan önceki yılda kapı zilini çığlık sesine dönüştürmüşlerdi. Çok komikti. Tıp öğrencileri. Neden kimse bana söylemedi? Sonra babam bize dönüp tamam, koridorda bu kadar durmak yeter. Artık turta zamanı dedi. Yani evim tuhaf ve ürkütücü olsa da yeni arkadaşlar edinmeme yardımcı oldu. Hikayemi beğendiniz mi? Siz de hiç gizli bir geçit buldunuz mu? Peki ne buldunuz? Eğer bulduysanız yorumlara yazın ve eğer yeni bir eve taşınmanız, yeni bir okula gitmeniz gerekirse muhtemelen bir iskeletle veya gizli bir geçitle uğraşmayacağınız gerektiğini bilin. Ve son olarak benim ürkütücü evim de diğerleri gibi normal bir eve dönüşmüş oldu.